Of ya, şu dışarıdaki muhsinlere bak, nasıl dışarıda şeyler yiyorlar ya. Benim cebimde de para yok. Babam giderken bana hiç para bırakmıyor. Şu Muhsin'e bak, kızları da almışlar yanına, sanki voleybol oynuyormuş gibi de voleybol oynuyorlar. Allah'ım ya, yemin ediyorum kıskandım ha. Vallahi param yok, ne yapacağım şimdi ben ya? Oo, benim abim var lan, abimden isteyeyim. Abim nerede ya? En son uyuyordu herhalde. Dur bir gideyim yanına. Abi babam bana para bırakmamış da giderken bana 5 lira verir misin ya? Sadece 5 lira.
Tamam, al bunu, çık dışarı hadi.
Oley, dışarı çıkıyorum, bir şeyler yiyeceğim. Bekle Merve, geliyorum ben de. Ulan parasızlık ne kadar zor be. Şu televizyondaki insanlara bak veya şu ne bileyim işte YouTube'da video çekenlere bak. Oraya gidiyorlar, tatile gidiyorlar, buraya gidiyorlar. Yemin ediyorum parasızlık çok kötü be birader. Niye böyle konuşuyorum ben? Ben de bilmiyorum yani. Bu parasızlık beni bozdu. Harbi diyorum bozdu ya. Vallahi bıktım parasızlıktan. Dederin yanına gitsek param yok git çalış lan. Annemin yanına gitsem param yok oğlum vallahi yok babam vermedi. Bıktım yemin ediyorum ya. Parasızlık kadar kötü bir şey yok ya. Şimdi tek bir çaremiz var. Şimdi ben bir abimin yanına uğrayayım. Eğer o bana para verirse gerçekten takılırız dışarıda. Neyse ben bir gideyim abi. Ulan benim abim var lan. Benim abim var, abim. Hoy abi nasılsın, iyi misin ya? Bugün ne kadar yakışıklısın böyle, yengeyle buluşuyorsun değil mi? Abi çok yakışıklısın bugün ya.
Osman yağcılık yapma, ne isteyeceksen söyle çabuk hadi.
Yok be abicim, ne yağcılığı, diyorum ki bugün ne kadar yakışıklı olmuşsun ya. Ama yakışıklı olmuşsun. Gerçekten söylüyorum bunu. Senden bir şey rica edeceğim. Cebimde benim bir para yok da bana birazcık bir miktar verir misin? Hani birazcık dedim, oradan bir 150 lira koparsana bana ya.
Oha, ne yapacaksın oğlum 150 lirayı? Yok bende para mara.
Tamam da nereye bağırıyorum bu kadar? Alt üstü bir 150 lira para istedim yani. Vermezsen de verme yani, bu kadar tribe girmene gerek yoktu. Sadece bir yok desen yeterliydi. Bağırmana gerek yok yani hiç. Şuraya bak, bir de yakışıklı dedim şuna. Kıza yazık. Abi yok, yemin ederim yok, kafayı yiyeceğim ben. Bu kızlar artık var ya para diye kafayı yiyecekler ya. Onlardan önce ben yiyeceğim zaten kafayı. Para da para, para da para. Benden önce parayı soruyor. Elimi tutacağını direkt cüzdana gidiyor eli. Artık cüzdanım neredeyse. Kızların hep peşinde, yemin ediyorum bıktım artık ya. Geçen gün erkeklerle takılıyoruz. Birisi ayağı kokuyor. Birisinin cebinde 5 kuruş para yok, ben ısmarlıyorum zaten. Selamünaleyküm abi, müsait misin ya? Bir şey isteyecektim de senden.
Efendim Osman, ne oldu lan?
Abi cebimde para kalmamış da bana bir ay başına kadar bir oradan bir 200 lira fişeklesene ya. Vallahi cebimde 5 kuruş para kalmadı ya. Kızlarla takılacağız, takılamıyorum.
Ben o vereceğim parayı senin ne yapacağını çok iyi biliyorum.
Ya abi ne yapabilirim yani, kızlarla takılacağım dediğim gibi ilk başta dedim zaten sana.
Bak lan para mara ya.
Tamam bağırma ya, bir para istedik. Ulan bugün herkes bir tribe girmiş ya. Adam kendini yırtıyor param yok ya. Vermezsen verme. Nasıl abisin sen? Kafayı yiyeceğim ya.